Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan.
I have been hoping for.
Oyunumuzun yeni videosuyla karşınızdayım. 3. bölümdeyiz arkadaşlar. RDR'de. Yavaş yavaş buradaki ufak tefek görevleri bitiriyoruz. Tabi bu ara bitirirken aynı zamanda şeyle de uğraşıyoruz.
We get strong, we get warm, and we wait.
Soğukla, kış şartlarıyla çetemiz uğraşıyor. Biz de çetemizin hayatta kalması için gerekli şeyler yapıyoruz. İşte zor, özellikle son günler bayağı sıkıntı, zor geçmiş durumda. Ve bu süreç içerisinde karakterimiz,
Good morning.
Morning, Arthur.
selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kardeş?
How are you feeling?
Not too bad, considering.
That's the spirit.
Ve silahlı adamlar kapıda nöbetçi olarak
Okay, Arthur.
Oh, boys, because I thought you liked action.
beklemeye devam ediyorlar. İlginç.
Couple of days on the lam, and you lot have all turned yellow. Apart from you, of course.
Shut up, Micah.
I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them that fell. But when I fall, I don't want no fuss.
When you fall, there'll be a party.
Party.
Burası çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Probably. Uh-huh. Funny, huh? Sure.
Aha.
Maybe I don't feel like being laughed at by the likes of you two.
Stop it! Now!
Kesin la şunu.
You fools punching each other when Colm O'Driscoll's needing punching hard.
Ağzınızı burnunuzu kırarım sizin. Driscoll'ları gidip yumruklamamız lazım.
Want to sit around waiting for him to come find us?
Yürüyün.
All of you, we got work to do.
Hadi bakayım iş başına. Boş boş gezmeyin.
Come on.
Are you sure about this, Dutch?
Yürü.
Yes.
Folks been through a lot recently. We hardly back on our feet yet.
And the last thing we need is to get bushwhacked by Colm O'Driscoll. Let's go.
Colm O'Driscoll.
I know you hate him.
Çetesi de güzel ha. Colm O'Driscoll.
He's here for us.
Söylemesi biraz zor.
I doubt that.
Ya da ben beceriksizim bilmiyorum.
No, you're just doubting me.
I would never doubt you, Dutch. You always said revenge is a luxury we can't afford.
This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than revenge for business long ago.
Al bakayım bu silahı. Hadi bakayım. Yürü gidiyoruz.
They were talking about trains and detonators here.
İş başına. Al bakayım bu ip de senin.
Colm always had good information.
Heh, bu iple şey yaparsın. Beline bağlarsın.
Come on.
Pantolon düşmesin.
And you think now is the right time to hit a train.
Now, you might fancy living on deer piss and rabbit shit.
Ya abi Dutch'ın da atı çok güzel ya.
I'm getting too old for that life.
Bembeyaz mavi gözlü.
Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson, would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah!
Haydi bakalım. Yol alma vaktidir bu şeyden, limandan.
Southwest, right, Arthur?
Yeah, he said follow the main trail southwest. They're camped near some lake.
Okay, let's go find these bastards before they find us and rob this store they're planning.
Hadi gidip de bulalım şu pislikleri diyor. Hadi halledelim şu pislikleri. Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Evet, gerginlik. Gergin müzik.
What's that?
Bu da ne?
Tracks, horses, quite a few of them.
At izleri epeyce varlar. Demek bu civardalar. Oo, ne güzelmiş lan burası.
As far as I can tell, the only fools out here are us and them.
Şu vadinin ışığın kırılması görüntüsü çok hoş değil mi ya?
They must be this way.
Her gördüğüm manzarada böyle oluyorum. Uuu, wow.
You good, Dutch?
Of course.
Uuu.
Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move.
Bakar mısın, ağaçları kesmiş, oraya yıkmışlar, devirmişler falan. Buzlar bazı yer...
Okay.
Gerçekten de nehirler buz tutunca böyle bir görüntü oluşuyor ha.
You know I got your back.
Ama çok ayrıntılı düşünmüşler.
I learned a long time ago that you hit Colm O'Driscoll.
Bir dakika şuraya bir girsem mesela. Bakar mısın?
Wait for him.
Parça parça buzlar falan.
People you love will die.
Neyse, oyun oynamayalım. İşimiz gücümüz var.
This feud between you and him needs to be put to rest, one way or another.
Ciddi adamlarız biz. Çeteyiz çete. Saksı değiliz. Burada suya girebiliyor muyuz mesela?
It will be.
Girmeyelim, yok neyse.
Some things I can forgive, others I can forget.
O at nasıl gidiyor öyle?
What he did to Annabelle, I can't do neither.
Takıldı. Dutch takıldı. Oyunun bug'ı.
You killed his brother, Dutch.
Onun kardeşini öldürdün diyor.
Yes, I did.
He, bu Driscoll'ların bize düşman olmasının sebebi bu Dutch gitmiş onun çete liderinin kardeşini öldürmüş.
I hope the bastards will be reunited soon enough. That's how this'll end.
O yüzden bizden pek haz etmiyorlar.
Damn right, boss.
Biz de onlardan belli ki haz etmiyoruz.
See that smoke?
Ve aramızda bir kan davası var.
Let's cut up here and take a look.
Aha, duman tutuyor.
They said it was near the lake, so we must be close.
Gidelim de çökelim adamların mallarına. <laughs> Sesimi iyice açtım. Sesimi net duyun diye iyice açtım arkadaşlar.
Hold up here.
Senin atın götü pembeleşmiş abi. Niye öyle oldu? Soğuktan atın pembeye dönmüş abi.
All right, gentlemen. This is it.
Ağız katı mı o abi? Nedir o?
Are we goddamn ready? Ready, Dutch.
Hazır mıyız lan?
Good.
Hazırız reis.
Now, Mr. Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mr.
Ben niye indim oğlum attan?
Williamson, Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp.
Herkes ayakta. Atta.
Mr. Summers, Mr.
O atın hareketi ne güzeldi.
Escuella, you two hold position here.
Titreme yaptı. Böyle. Hah.
Let's go.
Aferin aslanıma. Hadi la yürüyün. Ha, şimdi inebiliyoruz. Herkesin indiğinden iyi. Bir dahaki sefer herkesin indiğinden iyi. Silah almıyor muyuz Dutch Reis? Hele de Dutch Reis. Mehler gelir amanını Dutch Reis. Dur reis ben bakayım bir. O herkesin de kendi şeyi var ha. Dürbünü var. Bayağı da adam varmış reis değil mi? Bak görüyor musun? Her yerde adam var reis.
There they are. That's definitely them.
Kesinlikle onlar ya, tiplerinden belli.
I think so.
Driscoll Driscoll yürüyorlar. Baksana atların falan.
Yeah, that's him.
Kesin onlar reis. Gidip onları indirelim.
Tamam reis. Atlayalım bu kısmı.
All right, let's go pay our old friends a visit.
Gidelim de şunların bir kafalarını gözlerini kıralım reis.
Don't forget to grab that rifle from your horse.
Atından tüfeği almayı unutma. Hiç unutur muyum reis? Tüfeksiz çatışmaya mı gidilir?
You boys be ready to pick them off from up there.
Şimdi burada bizden şeyi öğrenmemizi istiyor.
You got it, Dutch.
İşte attan tüfek de alabiliyormuşuz. Okey. Bir ya. Şu daha iyi bence be. Bu tek atıyor. Diğeri 3 tane 5 tane sıkıyorsun, bir tane vuruyorsun.
Good. Come on, let's go.
Hadi bakalım. Geldim reis.
Seems easiest to take the same path down as Bill and Micah.
Reis sen de atında bir pembeleştiniz. Ne oldu ya? Soğuktan mı ne?
Like you said, revenge is a luxury we can't afford.
Tamam bizim de suratımız pembeleşti de seninki gibi değil. Sen utanmış böyle bir ergen gibi pembeleştin.
Yeah, just wasn't sure you agreed with me.
Arthur, Arthur, have you completely lost faith in me?
Anlatabiliyor muyum? Yani böyle hoş değil reis böyle pembeleşme.
Our needs right now are supplies, equipment, and a way out of here.
Palton falan havalı, atın havalı ama sen niye böyle pembesin?
Everything else, including Colm, can wait.
Tabancası da beyaz kabzalı. Bu adamın renk diye bir şey yok. Ya siyah ya beyaz.
Okay. There's enough of those bastards down there to deal with as it is.
Reis yoksa sen Beşiktaşlı mısın? He?
Now, come on.
Uy aha. Fıkralarla Anadolu. Reis ben biraz önden gideyim. Sen arkadan yürü. İyi hadi sen önden yürü o zaman hadi. Madem çok meraklısın sen önden yürü hadi. Yürüyüşe bak. Amanını Daç reis. Mehler gelir. Amanını Daç reis. Aman reis dikkat et ayağına taş değmesin.
Oh, watch out. This bit's steep.
<laughs> Gidişe bak. Jogging yapıyor. Jogging. Jogging. Amanını Daç reis. Mehler gelir. Amanını Daç reis. Reis arkandayım, rahat ol. Hoppa.
Maybe I should take the lead on this.
Zıpladım.
They're going to be gunning for you.
They ain't got me yet.
Henüz ele geçiremediler beni.
No, but the way our
Onun için öyle bir dünya yok. Çek silahı kanka.
luck's been running.
Hush.
Çek emanetini.
Let's just get down there first.
Reis rahat ol. Yanında iyi bir silahşör var.
Follow me.
Ben varım.
Let's head for that building in front.
Öndeki binaya gidelim. Tamam. Sen nasıl diyorsan öyle olsun reis.
Stay low.
Eğileyim tamam. Kızma. Şimdi diyor ki burada tab tuşuna basarak eğilebilirsin kardeş diyor. Eğildim pampa. Şu kim? Marka mı? Mayka. Mayka. Mayka paşam.
Get in cover, Arthur.
Git siper al. Alıyorum reis, bekle. Buraya mı alayım? Aldım.
So, what are we doing, Dutch? I can take this if you want.
Just make the call. You want to take the lead? Go.
Reis buradan çatışmaya girmez. Ben şuradan çatışmaya gireceğim.
We have to move on this right now.
Why'd they let you go? I wouldn't have done.
Bak burası daha iyi, güvenli. Şimdi şuraya şöyle bir pusarım ben.
What the hell are you doing?
Aha. Adamın belinden vurdum kardeş. Sen kime sıkıyorsun kardeş? Ben şurada biri varmış. Dur bakayım onu indireyim. Ana nasıl düştün kardeş? Ya öl lan. Hı, öldü. Aha kafamdan vurdular. Uy aha. Şurada biri varmış da ölmemiş o. Göremiyorum ki neredeler. Nerede? Şurada var diyor. Aha gördüm. Çıkar kanka kafayı. E çıkarmıyor ki ama bu. Dur bakayım. Sen ölmedin mi kanka? E öl. Aa ölmedi.
Let's move!
Kafadan vurdum onu.
There's one up on the water tower.
Nerede o? He, şurada varmış. Uy. Hala kıvranıyor bak. Ölsen oğlum.
Keep pushing forward.
Ha kulede mi var? Dur ben onu indiririm. Bye bye. Bye bye hepiniz.
I think that's all of them.
Hemen loot yapma zamanı.
Search the body.
Hemen hemen yağmala yağmala yağmala.
Get everything we can from them.
Hızlı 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 hızlı. Ne var ne yok. Emüklememiz lazım. Al kanka al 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 yağmala yağmala. Mucizevi gin tonik çıktı. Çok güzel. O da güzel.
Colm doesn't give a damn about his men.
Şunu da al pampa. Al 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 çabuk.
All he cares about is numbers. If you can shoot a gun,
Aferin paşama aferin. Şunu da yağmala pampa.
without thought, you're in.
Hızlı olmalıyız. Lan onu ben yağmalayacağım.
Oh, shit!
Lan elleme onu.
Look out! More of the bastards
Aha birileri daha geldi. Al işte yağmalatmadılar.
coming out of the trees!
Çatışma sesleri.
Okay, That was a little close. Shit, there's a lot of them. What do you think, Arthur?
Nerede gerisi nerede?
Folk round here? Go after them.
Yok ki gelmiyorlar. Allah.
All right, off as they come out of the trees.
Heh, şurada var bak şurada. Çıksanız oğlum.
Don't lose them in the trees.
Geldiler ha, şuradalar. Delta Force timi gibiyiz. Geleni indiriyoruz pampa. Ölsene pampa. Heh. Sen de öl lan. Çok güzel.
Let's drill these bastards clean.
Oğlum FPS yüksek olunca öldürmesi de kolay oluyormuş lan bunları. Ben vurmadım onu. <laughs> Ne güzel düştü. Bitti galiba. İndirdik hepsini. İndirdim onu reis.
The cowards are running away. Good work, boys. Back to the camp.
Hemen loot yapmam lazım. Şu şapkayı alayım.
Get what we need, clear out.
Giy şu şapkayı giy. Aman giyme tamam. Şunu al. Hızlı olmam lazım. Loot'un gözüne vurmamız lazım. Hızlı hızlı hızlı. Aa, çingene tütünü varmış. Çok güzel. Artık şey sarıp sarıp içeriz. Tüfek mermisi. Çok güzel. Şunu da lootla. Abi bu görevlerdeki aslında kötü yan bu biliyor musun? Hemen yanlarından geçince böyle loot'u vermesi lazım. Evet bu daha gerçekçi. Yalan yok ama daha uzun sürüyor böyle. Yani bu kadar uzun sürmeyecek şekilde yapmaları lazımdı. Yani bence öyle olması lazım. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama. Bak bu oyunun tüm tematik hikaye akışını, o duyguyu bizden alıp götürüyor. Keşke, keşke böyle olmasaydı ama lootumu yaparım kardeş ben. Kardeş ben lootumu bırakmam. Bu oyunda loot önemli. 1 doların bile değeri var bu oyunda. 1 dolar için adam vurulur bu oyunda. Öyle bir oyun. Evet. Tamamdır. Burayı fullledik abi. Şurada iki tane daha zımbırtı var. Şurada var bir tane. Evet. Şurada da var bir tane. Bak karların içine gömülmüş. Bu adam için kitap yazalım. Kar. Orhan Pamuk. Buraya çıkalım. Hop. Arthur oyalanma gel buraya diyecekler şimdi bana. Ben de sinirleneceğim. Reis diyeceğim. Ayıp ediyorum bak. Kardeş diyeceğim. Ayıp ediyorsun.
We don't Have time to mess around.
Ya sus. Şurada o kadar çatıştık. Loot da mı yapmayak kardeş?
We're waiting on you, Arthur.
Hadi hadi. Bekle kardeşim. İşin adı ne kardeşim? Canım kardeşim. Köz getir kardeşim. Bekle. Biz de keyfimizi yapmıyoruz bu işi.
Arthur, get over here.
Ya sus. Bak emir kiple konuşma. Reis meis dedik ağzını kırarım senin ha. Kimse benim loot yapmama laf edemez. Heh. Al abi onu da al. Soy soy soy. Aferin paşam. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Şurada bir tane daha var bak. Ha şunun içinde. Dur. Girme oraya.
Good work, boys. Now, tear this place apart.
Sen konuş, ben dinliyorum reis seni.
Bill, you go search that wagon there.
Heh.
Mike, search that building. Arthur, you take yourself to the left.
Binayı araştır diyor. Biz de binaya bakalım. Hop. Binada ne varmış bir bakalım.
All right, men, quick.
Aha pro.
Find those detonators, explosives, everything you can.
Oo pro. Alırım.
Let's go.
Şu da var. Şunu alalım. Alamıyor muyuz onu? Çiğneme tütünü alamıyormuşuz. Şu krakeri alalım. Topla pampa. Şurada bir şey daha var gibi ama alamadık. Burada ne varmış? Araştır bakalım sandıktan ne çıkacak. Al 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 al. Topla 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 topla. Çok güzel. Burada şurada da bir şey var. Bak şunu da alalım. Pro, viski, her şey var. Maşallah. Bunlar niye böyle boş yerlere koymuşlar? Bunlar değerli şeyler ya. Şimdi bunu açtığımızda aman.
Here. This looks good.
Şey dinamit. Dinamit lokumu.
What do you think, Bill? Looks fine.
Vallahi iyi gözüküyor. Güzel kokuyor.
Smells good.
Şey, İnek Şaban'ın filmi aklıma geliyor. Yiyordu ya dinamit lokumunu. <laughs>
Did we get everything?
Think so, boss? Found this on one of them.
Aldık galiba patron.
Thank you.
Onlardan birini bulduk. Bak ne bulduk.
This is perfect.
Vay. Mimari proje.
Yeah, interesting.
Ozalit'ten yeni gelmiş.
This is something about the train they was gonna rob.
Soyacakları trenler hakkında bilgi de varmış.
Of Mr.
Oo.
Leviticus Cornwall.
Leviticus Cornwall.
Mount back up. Let's keep moving.
Cornwall. <laughs> Oğlum biz ne kadar perişan bir tipiz ya. Saçları falan kestirelim abi.
All right, let's get out of here.
Bakar mısın nasıl perişan bir tipiz?
Proud of you boys. All of you. Not a man down.
Get in.
Lan yol verin.
Good work, fellas.
Dutch'ın arkasına gideceğim.
Not bad for some starving down and outs.
Reis. Tam götündeyim, rahat ol.
They can pummel us hard as they like.
Kimse sana bir şey diyemez reis. Tam arkandayız.
But we will always get back up and fight. That's what we are.
Aynen öyle reis. Sen ne diyorsan doğrudur. Atın da yeniden beyazlaşmış, pembeleşmişti de.
Outlaws fighting.
Düzelmiş atın.
Wait till we have John, Mac, Charles, and Sean back riding with us, and I believe, I know, they will all be back.
Sürecekler reis. Sen diyorsan doğrudur.
Well, you ain't got comb, but this hit'll hurt him a lot more than any bullet in the head.
Ben de iyice reis yağcısı oldum. Şak şakçı oldum iyice.
Especially when we rob this train, too.
Reis seninle yolu yürümek bizim için şereftir reis.
Yeah, I guess we'll see about that.
Oh, indeed we will.
You know, he'll come after us.
Arkandayım reis. Yolun yolumuz. Dutch reis.
Oh, of course he will. Just like All the rest. But we're gonna stay a step ahead of them.
Hiçbir türkü, benzer türkü söylemem lazım.
Make sure we always know where they are before they know where we are.
Başım belaya girebilir. Hakaretten.
We allowed ourselves to get a step behind in Blackwater.
Hapislerde sürünürüm, hapislerde.
That won't happen again.
Hadi Dutch Reis biraz hızlı git de şu kasabamıza varalım. İyice mayış mayış gidiyorsun.
All right, dig in, fellers.
Planı aldın.
Let's make some ground.
Amanını Dutch Reis. Mehler gelir amanını Dutch. Ya biz bu yoldan gelmemiştik ya. Başka bir yoldan gelmiştik sanki. Çember mi çiziyoruz? Sırf başkayı göstermek için böyle mi? Buradan mı götürüyorlar bizi? Neyse. Şuradan kıyafet değiştirebiliyor muyuz? Ha, bunlar var. Kıyafet yok. Ne bu? Tüfek. Tüfek. Omza.
Hey, you see that fella? Wasn't he at the camp with Colm?
Ne oluyor lan?
Leave him to me.
Bu kim?
All right, we're heading back.
Aha.
Just bring him back alive. He could be useful.
Hadi hızlan oğlum.
Okay, you got it.
Bir dakika şunu almam lazım.
Go, go.
Gel lan buraya. Oğlum hızlansana. Ne biçim hızlanıyor? Hadi. Kardeş dur kardeş bekle.
Stay back!
Oh, no, you don't.
Dur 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 dur.
Whoa.
Yeah! No!
You're coming with me.
Adamın üzerine düştüm lan.
Oh, God, no.
Yağmalayalım bir üzerinde ne var ne yok bir malını alalım. Çok güzel. Şimdi topla. Topla onu. 2 dolar da para. Güzel. Ata yükleyelim. Yerleştir ata. He.
Please don't.
Bir mal gibi yerleştirelim ata. Çok güzel. Sus lan.
What's your name, boy?
Adı ne evlat?
I don't know.
Hop.
You don't know your name?
Adını bilmiyor mu lan?
It's Kieran.
Kieran what?
Kiran. Kiran mı?
Duffy, Kieran Duffy.
Daf Kiran.
Well, I ain't gonna lie to you.
Oy Daf Kiran. Daf Kiran.
This is a real bad day for you, Kieran Duffy.
Başına çok kötü şeyler gelecek Daf Kiran.
Where are you taking me?
Somewhere you ain't gonna like.
Sana çok fena şeyler yapacağız Daf Kiran.
Why?
Biz buranın en pis çetesiyiz la.
What are you gonna do to me?
Something you ain't gonna like. So I'd advise you to save your breath for screaming.
No, please.
Çığlık atmak için nefesini sakla. <laughs> Aha götürüyorum seni Daf. Daf sana çok kötü şeyler olacak Daf.
Let me go. I'll disappear. I'll go to Mexico.
Yok öyle bir dünya. Daf. Daf senin kemiklerini kıracağız Daf. Kemiklerini.
I hardly know him.
You better shut your mouth, you little shit, or I will shut it for you.
Kes lan tipsiz. Ben küfürleri söylemeyeyim. Ben küfürlerden daha kötüsünü söyledik aslında ama. Bu arada yine korkunç bir atmosferde gidiyoruz ha. Ağaçlar arasında, çam ağaçları arasında.
They don't tell me nothing. I swear. I don't know nothing real about him.
Sus lan.
Honest.
Sus.
Oh, take it easy.
Konuşma ağzını kırarım.
You're gonna break my ribs.
Are you trying to test me? Is that it?
Sen beni sınıyor mu lan?
Because I will break every bone in your body.
Vallahi bütün kemiklerini kırarım la kardeş senin la.
I'm sorry. I'm sorry. Okay?
Not one more goddamn word.
Ağzını açmayacaksın la da.
Am I clear?
Okay, okay.
Duydun mu lan?
That's two bones right there.
Aha geldik. Aha da geldik köyümüze. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Here we are, you sack of shit. Let's introduce you to the boys. That was good.
Şimdi şu Kiran'ı bir alalım. Daf Kiran'ı. Al kardeş Daf Kiran'ı. Nereye götürüyoruz bu Daf Kiran'ı?
Don't hurt me, please.
Sus lan.
Oh, don't worry. They're real nice.
Huh, you found a little shit, did you?
Reis getirdim Daf Kiran'ı.
Yep. I got him.
Very good. Welcome to your new home. Hope you're real happy here.
Yeni evine hoş geldin Daf. Kalk bakalım.
You want me to make him talk?
Kalk bakalım tatlı Daf.
Oh, no, now all we'll get is lies. Uncle, Mr. Williamson, tie this maggot up someplace safe.
Bay bay.
We get him hungry first. I got a saying, my friend.
Sonra görüşürüz Daf.
We shoot fellas as need shooting, save fellas as need saving, and feed 'em as need feeding.
Çok felsefik bir söz ya.
We are gonna find out what you need.
Doyurması gereken doyururuz, öldürmesi gereken öldürürüz.
I can't believe it!
Yemin ediyorum Gibi dizisindeki karakter gibi sözleri var Dutch'ın ya.
An O'Driscoll in my camp!
I ain't no O'Driscoll, mister. I hate that fella!
He he.
Oh, whatever you say, son.
He kardeş öyledir.
Well done, Arthur.
I'm just sorry we missed out on Colm.
Ne demek?
Oh, there's time enough for that. Now, I gotta figure out if we can hit that train.
Okay.
Evet. Görevi burada bitirmiş olduk. Hoş. Videomu da burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.